Evet arkadaşlar merhaba. üç Haziran iki bin yirmi iki İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndayız. Cuma günü. İstanbul'da on koşulu bir program var. Gerçekten çok güzel bir program var. Evet, İstanbul'daki bu program tabii ki arkadaşlar premium üyelerimize ait. Bu tamamıyla tanıtım amacı içeren ve birinci koşuyu içeren e, videomuzdur. Baştan söyleyelim. Hani tamamını vermiyoruz. E, bu konuda hani e, sonradan e, adeta e, vaktinizi alıyormuş gibi <laughs> olmasın yani durum. Ama en azından birinci koşuyu burada jest olarak veriyoruz ve hatırlatıyoruz yani bunun premium üye olduğunu. Çünkü birçok üyemiz hala tam e, anlamış değil. Evet, e, tabii ki İstanbul'la ilgili e, en son e, onu da birinci altı ile ilgili de arkadaşlar geçen sefer ne oldu onu da bir hatırlatalım. Evet, İstanbul'da üç tane tekle böyle girdik buraya. Burada maiden koşu yüzünden e, arkadaşlar maalesef beşte kaldı kuponumuz. bin iki yüz lira verdi. E, yapacak bir şey yok. Eğer buraya o safkanı koysaydık, Ulaş Kıcı'nın bindiği bir safkan vardı. Şimdi hatırlamıyorum. Burası iki misli olmuştu bir de. E, Ezelhan çıktı. Orada Ezelhan'a da güveniyorduk burada bayağı. Bu zaten direkt Real Runner bizim bankomuzdu. E, ve yine aynı şekilde Queen's bankomuzdu. Özşimşek de zaten bize gülümsüyordu arkadaşlar. Evet, şimdi bugün e, İstanbul'la ilgili birinci koşu on altı kırk beşte başlıyor. E, güzel bir koşu günü bugün gerçekten. E, burada yedi tane safkan satış üçe çıkıyor. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metrede. E, şimdi burada direkt olarak bir banko ile başlıyoruz bugün. İşte sizin şansınıza ilk ayaklarda bazen böyle banko ile oluyor. E, normalde üç tane e, bankomuz var. Ve e, bir, iki, evet üç banko ve iki adet alternatif bankomuz var. üç artı iki. Ve e, son ayakta da ilginç atlarımız var tabii. Enteresan şeyler var. Evet e, arkadaşlar burada e, üç numaralı Scarlett Akın Sözen'le Sürdürek Banko. Daha evvelden de Akın Sözen'le bu satış koşusuna katılmış zaten. E, Berkan Çığla bir ara götürdü bayağı bu safkanı. E, belirli bir müddet o bindi. Şimdi Akın Sözen bindi. Bu e, safkan şu anda formda gözüküyor. E, öncelikle onu söyleyeyim. E, Çim pistte de gayet iyi gidiyor. Handikap on beşi Berkan Çığla ile kazandı. E, enteresan bir şekilde hem de. Ve e, burada e, kısa vadeli de şansını denediler. Yine dördüncü oldu. Şimdi satış üç koşusunda burada e, bu koşu kazanacağını düşünüyoruz. Aksi takdirde burada dört numaralı Ateşler Güçlü Bey, Mahsun Turan ve altı numaralı Anadolu Ceylan'ı devreye girer. Yani buraya eğer e, banko atmak istemiyorsanız e, Scarlett'i dört ve altı numaralı safkanları yazmanız gerekecek arkadaşlar.
Evet, videomuzun geri kalan kısmı arkadaşlar için biliyorsunuz diğer bir videoda premium üyelere ait veriyoruz. Direkt bir video şeklinde premium üyelik almak gerekiyor. Katıl butonundan bunu sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu hatırlatmaları da bir yere kadar yapacağız tabii. Yani sonuçta birçok kişi artık biliyor. Videomuzun geri kalan kısmını içeren koşulara ait tahminlerimizi premium üyelere ait hazırladığımız diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Bu arada tabii son dakika kuponları da veriyoruz. Şöyle söyleyeyim. Yarışlardan evvel arkadaşlar premium üyelerimize her zaman değil ama bazı zamanlarda bunu yapıyoruz. Özellikle Amerika'da çok lazım bu. Yani Amerika'da bazen bayağı bir safkan değişiyor, çıkıyor, tekler çıkıyor yani allak bullak gidiyor. Evet, dün akşam da ilk ayakta verdiğimiz tek gelmiş olsa da altıda altı yapamadık dün akşam. Delaware'yi ıskaladık. E, tabii ki diğer koşularla ilgili de son dakika premium şablonunu iki üç dakika olarak e, arkadaşlar e, alternatifleri veriyoruz. Görüşlerimizi bildiriyoruz son dakikalardaki. Yani son dakika dediğimiz bir saat, bir buçuk saat. Hani bazen bu kırk beş dakikaya iniyor. Mesela Delaware'de kırk beş dakikaya indi. E, o şekilde e, yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar tabii ki. E, çünkü aksi takdirde bir yere varamayız. E, yani tek çıkmış e, yarışmada e, o zaman ne yapacağız? Yani e, onu bir şekilde e, başladığımız işi bitirmemiz gerekiyor. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun dediğimiz gibi kalan kısmını izliyorsunuz. Herkese iyi bir cuma günü geçirmesi istiyoruz. E, hoş, e, pardon, e, evet, Perşembe günü geçirmesini diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, herkese hayırlı cumalar arkadaşlar.
Geleceğim değil mi? Geleceğim. Tamam. Geleceğim ama. He? Tamam, geleceğim. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz abi.
Üç bin elli, üç bin elli.